İskenderun Kitap Dünyası okurların ilgiyle takip ettiği yazarları İskenderun'a getirmeye devam ediyor. Mustafa Ramazan Tunç'un yönetiminde hizmet veren İskenderun Kitap Dünyası'nın bu haftaki yazar konuğu Kübra Doğan oldu.
Gökçe Hoca şey derdi, Murat Han'ın kulakları gibi. Sen mi yaptın? Evet. Bayılırım. Beni kalbimden yaralıyorsun.
Çıkartmış olduğu dört kitabı büyük beğeni kazanırken okuyucularından tam not aldı. İskenderun'da olmaktan son derece mutlu olduğunu dile getiren yazar Kübra Doğan, gerçekten çok enerji dolu okuyucularım var, hepsine çok teşekkür ediyorum. İmza nedeniyle İskenderun'da olmaktan dolayı mutluyum açıklamasını yaptı.
Çok heyecanlıyım. Hepsi çok güzel, enerjileri çok güzel, şehir çok güzel. Ee, imza günü çok iyi geçiyor. Davet ettiği için Mustafa abiye de, İskenderun Kitap Dünyası'na da çok teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
İskenderun Kitap Dünyası'nın işletmecisi Mustafa Ramazan Tunç ise bölgemizin kalkınması ve geleceğimiz olan çocuklarımızın okuması için bu tür etkinlikleri gerçekleştiriyoruz dedi.
Ee, değerli İskenderunlular için e, biliyorsunuz deprem bölgesiyiz. Buradaki genç arkadaşlarımızın bazı şeyleri beyinlerinden silmesi için böyle bir etkinlik yaptık. Ee, çok da muhteşem bir şey oldu. Ee, görüyorsunuz zaten kalabalığı. Ee, ve çok değerli bir yazar getirdik aslında. Umuyoruz ki çocuklarımız, gençlerimiz kitap okur. Ee, güzel bir ülke oluruz. Belki bir Finlandiya olabiliriz. Düşüncemiz o.
Yaşanan yoğun ilgiden dolayı tüm okuyuculara da teşekkür edildi.
Benim için mu- muhteşem bir gün oldu. Ben bu kalabalığı e, aslında bekliyordum. İskenderun bu e, imza etkinliklerine aç biraz. E, ama görüyorum ki çocuklarımızın yüzünde o güzelliği görüyorum ben. E, bu imza etkinlikleri devam edecek. E, Nisan ayında bir yazarımız daha geliyor on beşinde, Emre Gül diye. Ben onda da e, çok fazla katılımın olacağına inanıyorum. E, Nisan ayında imzalarımıza devam edeceğiz inşallah ve İskenderun okuyacak.
Kitap yazarı Kübra Doğan, okuyucuların kitaplarını imzaladı, onlarla hatıra fotoğrafı çektirdi.
Başkan.
Ee, en sevdiğim Aybüke. Çok düşünmeme gerek yok. Çok memnun oldum. Ben de. Ne haber?
İyiyim, sizden ne haber?
Sizi gördük, daha iyi olduk Zeynep Mira. Okudun mu?
Okudum da bunu, e, bunu da daha yarıda.